Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, din büyükleri talebelerine e, hep siz de naklediyorsunuz burada, e, şu tavsiyelerde bulunmuşlar. Hatta emretmişler böyle olun diye. E, demişler ki, zalim değil mazlum olun, zulmeden, ezen değil ezilen olun. Şimdi niye böyle? Yani e, ahireti düşündükleri için mi acaba bunu söylemişler? Bunu bize anlatabilir misiniz? Çünkü ahirette bunun bir hesabı var.
Şimdi Ehl-i Sünnet alimleri anlatırken tabii birçok ayet-i kerime, hadis-i şeriflerden naklediyorlar. Bir ifade geçiyor, benim çok hoşuma gidiyor. Buyuruyorlar ki insan ömrü dünyanın ömrüne nazaran sahrada, çölde esen bir rüzgar gibidir. Bu çok kısa hayatta insan acı günleri de tatlı günleri de olur. Fakat bunların hepsi de geçer gider. Zalimin zulmü de geçer. Ancak yapılan zulüm mazlumun boynunda asılı kalır. Hmm. Ahirette mazlumlara, zulme uğra uğrayanlara denirmiş ki, dünyada iken size zulmedenler güçlüydü. Siz ise zayıftınız. Zalimlerin yaptığı zulümler onlardan geçti ama sizden geçmedi. Şimdi siz konuşun, siz söyleyin denecektir. Hadi buyur şimdi. <laughs> Abi anlaşalım ya. Yok orada. <laughs> Bitti o.
Orada onların gücü de yetmeyecek artık.
Gücü yetmeyecek.
Onlardan daha kuvvetlisi var.
Avukatımı çağırayım. Kimi çağırırsan çağır. Kimi çağırırsan çağır. Ne kadar dayım varsa hepsini çağır. Ee, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri bir talebesine hitaben buyuruyor ki, gördüğünüz her musibet ve felaket kızgınlığın, zulüm ve haksızlık etmenin cezasıdır. Yani dünyadaki başına gelen her şey mutlaka senin yapmış olduğun bir şey sebebiyle sana geliyor. Hani bizi izleyen ve dinleyenler diyecekler ki, peki efendim işte iyi kimselerin başına da dert ve bela geliyor. Evet geliyor. En çok peygamberlere geliyor, sonra onlara benzeyenlere geliyor.
Bunun sebebi bir, onlar derecesi yükseliyor. İki, Allah-u Teala e, burasını imtihan yeri yarattığı için derdi bela gelecek, hastalık gelecek. Bunlara nasıl sabredilecek? İnsan genelde bir numune ister. Yani peygamberlere gelmiş sabretmişler. Ondan sonra e, ne bileyim diğer şey, e, evliya-i kirama gelmiş sabretmişler. Nasıl sabretmişler? Bakacak ona göre aynı şekilde kendisi e, o sabır yolunu tutabilecek. Bunun için gönderilmiştir bu derdi bela. Fakat genel olarak hani bir beyt var ya, haşa zulmetmez kuluna hüdası, insanın çektiği kendi cezası. Bu Nahl suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinin mealidir aynı zamanda. Ayet-i kerimeden alınmıştır. Şimdi e, peki denice, denirse ki e, mazlumlar ahirette onlara siz konuşun diyecekler de, peki zalimlerin eğer o mazlumlara ödeyecek, verecek bir sevapları yoksa ne olur?
Mazlumlar konuştu. Şu kadar hesabımız var. Senin ben, benim senden alacağım var dedi, istedi.
Bunun karşılığı yüz ton sevap mesela.
Evet dedi. E, o da onda yok.
Ahirette eğer zalimlerin sevapları yoksa mazlumların günahını alınıp kendilerine yüklenecektir. Hadi buyur şimdi. Ya. Şimdi alma mazlumun ah, ahını çıkar aheste aheste.
Çıkar aheste.
Bu mutlak olacak. Şimdi insan aceleci yaratıldığı için, Kur'an-ı Kerim'de bile aceleci yaratıldığı için hemen cezası verecek. Allah-u Teala ahirete bırakıyor. Orada zalim de gelecek, mazlum da gelecek. Mazlum diyecek ki ben hakkımı isterim. Zaten boynunda yazılı onun. Asılı. Ben zayıftım, bu güçlüydü. Beni ezdi. Öde diyorlar. Neyle ödeyecek? Orada para yok, pul yok. Abi, amca, dayı, teyze helallaşalım. Yok o. O dünyada.
Bakarız ya falan. <laughs> O da yok.
O da yok. O da yok.
Bir ara öderiz.
Peki ne olacak? Sevap günah var orada. Sadece başka bir şeycik yok. Sevabı yok adamın. Ee, o zaman o mazlum ne kadar günah işlediyse yüz ton sevabın karşılığı yüz e, ton şeyse, günahsa, adamın ne kadar günah varsa zalime yüklediler. Ama bu zalim bir kişiye değil, yüzlerce, binlerce kişiye yükledi, yaptıysa, ana dağlar gibi aynı şekilde günahlar. Yani diğer kimselerin, zulmettiği kimselerin işlediği diğer günahların, günahlar buna yükleniyor, yükleniyor. Hadi cehenneme.
Hadis-i şerifte bildirilen o müflis <laughs> tam bu oluyor işte.
Aynen öyle zaten Peygamber işte e, Eshab-ı Kiram'a soruyor ya, müflis kime diyor, e, denir biliyor musunuz? Onlar da bizim bildiğimiz müflis parası, pulu, malı, mülkü kalmayan kimseye. O zaman da Peygamber buyuruyor ki ümmetimden müflis şu kimsedir ki kıyamet günü namazları, oruçları ve zekatları ile gelir. Fakat kimisine sövmüştür, kiminin malını almıştır, kiminin kanını akıtmıştır, kimini dövmüştür. Hepsine bunun sevaplarından verilir. Haklarını ödemeden önce sevapları biterse hak sahiplerinin günahları alınarak buna yüklenir, sonra da cehenneme atılır.
Şimdi e, hani daha önceki sohbette dedik, ahireti, ölümü düşünen kimse akıllıdır diye. Ya geleceğini düşünen bir kimse böyle bir duruma düşmek ister mi? Akıllı bir kimse. Müflis duruma düşeceksin.
Evet.
Ya başkasının işlemiş olduğu günahlar sana yüklenecek hemşerim. O zulmettiğin, dövdüğün, hakaret ettiğin, sövdüğün kimselerin günahları sana yüklenecek. Onların bedellerini sana ödettirecekler azap olarak. Akıllı kimse bunu yapar mı? Peki bende akıl yok mu? Olsaydı yapmazdın arkadaşım ya.
Yok.
Yok demek işte. Yok. Akıl olsaydı böyle yapmazdın. Dolayısıyla dünyadayken gücüne, kuvvetine güvenerek zulmedenler hem dünyada ve hem de ahirette perişan olurlar. Bunun için insan kendisinin zalim olmayıp mazlum olduğuna şükretmelidir. Çünkü mazlum alacaklıdır ve karlı, karlı çıkacaktır. Zalim ise yaptıklarının bedelini ödeyecek ve zulmettiklerinin günahlarını da yüklenecektir. Onun için Allah-u Teala rahmet eylesin. Yani bizim eski patron Enver Ören abi, biz abi derdik yani patron gözüyle bakmıyorduk zaten. Enver abiler böyle toplantılarda falan zalim olmayın, mazlum olun. Ezen değil ezilen olun. Arkasına ilave ederdi. Çünkü alacaklı olursunuz. Ya kitaplar öyle yazıyor çünkü. Alacaklı olursun. Ha dünyada biraz ızdırap çekersin, aç çekersin falan, gururun incilir falan filan da.
Geçer.
Ama geçer.
Öleceksin yani.
<laughs> Ama sen şimdi adam da gelip de seninle helallaşmadıysa gittin oraya. Alacaklısın. E çok da günahın var. E nasıl affedersin de hani mayın eşeği derler ya. Nasıl bir eşek gelecek yani değil mi?
Yani.
E, o duruma düşüyorsun ya. Başkasının günahını alıp götürüyorsun yani eşek durumuna düşüyorsun. O yükü sen çekeceksin. E ben akıllıyım, kimseye şey yapmam, kul köle olmam. Oldum bile arkadaşım ya. Zulmederek aynı şekilde oldum, evet oldum. Şeyde e, Niyazi Mısri Hazretleri'ne e, hapse atmışlar da Saliha bir hanım işte yemek hazırlamış, e, göndermiş. Kabul etmemiş, geri çevirmiş. Tekrar haber göndermiş. Yemeğin diyor helal ve tayyip olduğunu biliyordun. Niye kabul etmedin? Niye kabul etmedin? Evet diyor, yemek helaldi. Temizdi. Besmeleyle de yapılmıştı. Ama zalimlerin tabağında verdiler. Yemeği zalimlerin tabağında verdiler. Dolayısıyla yani zulümden bu derecede aynı şekilde imtina etmişler. Zulümden bu derecede imtina etmişler. Hatta bir şey anlatırlar da işte eski Endülüs hükümdarlarından biri fakir bir kadının arsasını yeni bir saray yapmak için emreder. Bedel de ödemek istemez falan. Adamcağız zayıf olduğu için kadıya gider. Hakime gider. Kadı da yaşlı. E, Yani sultana ders vermek için doğru e, o hemen sarayın dibindeymiş. O arsaya gider, bir çuval toprağa kazar, çuvala dolduruyor. Kaldırıyor, biraz sırtını almak istiyor, alamıyor. Gene dolduruyor. Şey, o anda da hükümdar şeyden, sarayın balkonundan bakıyormuş. Allah Allah demiş, demiş deli mi depek mi? Hem kaldıramıyor hem dolduruyor. Hem kaldırıyor, kaldıramıyor hem dolduruyor falan. E ondan sonra inmiş aşağıya. Gelmiş. Ağzına kadar da toprakla doldurmuş. Tutuyor, kaldıramıyor. Demiş ben anlamadım demiş. Sen yani aklını oynatmadın herhalde demiş ya. Hem kaldıramıyorsun hem dolduruyorsun çuvalı. Demiş sultanım. Ben demiş bir çuval toprağı kaldıramadım. Sen ahirette demiş bu bahçenin tamamını, bu toprağın tamamını nasıl kaldıracaksın sırtında? Ya sen gasp ediyorsun ya. Meğer sultana ders vermek için yapıyormuş onu. Sen nasıl kaldıracaksın bu toprağı? Bu yükü. Çünkü zulmediyorsun. Başkasının evet. malını alıyorsun. Bedel de ödemiyorsun. Gasp ediyorsun. Nasıl sarayın yani. Sen çek git, ben burası benim olsun. E, ve bunun bedeli aynı şekilde ödettirilir mi? E, ödettirilir tabii. Hatta Belhulana Hazretleri, Harun Reşit Hazretleri'nin halifeye, ey halife, memleketinin bir köşesinde bir mazlum zulme uğrarsa sen memleketin diğer köşesinde bile olsan Allah-u Teala bunun hesabını senden soracaktır. Ona yani insanların başında hükümdar olmak şey yapmak, o da çok kritik. Hesabı sorulacak mı? Sorulacak. Dolayısıyla efendim, dolayısıyla e, zalim yaptıklarının bedelini mutlaka edecek, zulmettiklerinin günah, zulmettiklerinin kişilerin günahlarında yüklenecek. Onun için zalim değil, mazlum olun diye tavsiyede bulmuş Ehl-i Sünnet alimler.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, rızık için üzülme. Takdir edilen, yani ezelde ayrılmış olan rızık seni bulur. Ey Allah'ım, kabir ehlinin ecrinden bizi mahrum etme ve onlardan sonra bizi fitneye uğratma.
Elbise kestirmek için gün tayin eylemek sabit olmamıştır. Elbise-i fahire, güzel elbise, latif içecekler, nefis yiyecekler Allah için caiz, riya ve övünmek için masiyettir. Elhamdülillahi ala külli hal ve euzu billahi min hali ehlin nar. Her hal üzere Allahü Teala'ya hamdolsun. Cehennem ehlinin halinden Allahü Teala'ya sığınırım.
Hikmet on kısımdır. O on kısmın dokuzu uzlettedir. Biri de susmaktadır. Hadis-i şerif. Esselamu ala men ittebe'al hüda. Hidayette olanlara selam olsun ve Muhammed aleyhisselama uymayı seçenlere. Aleyhi ve ala alihi mines salavati efdaluha minet teslimatü ekmeluha.
Ya Rab haberin nereden alalım? Ya Rab haberin nereden alalım? Bir kamil mürşide varalım. Bir kamil mürşide varalım. Hakkın yoluna kurban olalım. Hakkın yoluna kurban olalım.
Bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli bulmaz ebeda.
Gönül kuşunu eyleyemedim. Gönül kuşunu eyleyemedim. Dünyaya gönül bağlayamadım. Dünyaya gönül bağlayamadım. Yandı yüreğim ağlayamadım. Yandı yüreğim ağlayamadım.
Bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli bulmaz ebeda.
Tazedir solmaz hakkın gülleri. Tazedir solmaz hakkın gülleri. Mestane gezer saadet kulları. Mestane gezer saadet kulları. Gayet incedir hakkın yolları. Gayet incedir hakkın yolları.
Bir Anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli bulmaz ebeda.
Ya Rabbi Rahim, ey lütfu kerim. Ya Rabbi Rahim, ey lütfu kerim. Yoluna kurban canım var benim. Yoluna kurban canım var benim. Ya Rab sen varken kime gideyim? Ya Rab sen varken kime gideyim?
Bir anda sabah olmaz ebeda, gözüme uyku girmez ebeda, gönlüm teselli
Bulmaz ebeda.
Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de benim kitabım Arabidir diyor. Muhammed aleyhisselama bu Kur'an'ı Arabi dil ile indirdim buyuruyor. O halde Allahü Teala'nın melek ile indirdiği kelimelerin, harflerin ve manaların toplamı Kur'an'dır. Böyle olmayan kitaplara Kur'an-ı Kerim denemez. Bu kitaplara Kur'an diyen Müslümanlıktan çıkar, kâfir olur. Başka dile, hatta Arabiye çevrilirse Kur'an açıklaması denir. Manası bozulmadan da bir harfi bile değişince Kur'an olmaz. Hatta hiçbir harfi değişmeden okunmasında ufak değişiklik yapılırsa Kur'an denmez. Kur'an-ı Kerim'in başka dillere yapılan çevirmelerine Kur'an denmez. Bunlara Kur'an-ı Kerim'in meali yani açıklaması denir. Bunlar mütehassıs olan ve iyi niyetli, halis Müslümanlar tarafından hazırlanmış ise Kur'an-ı Kerim'in manasını anlamak için okunabilir. Buna bir şey denmez. Bunlar Kur'an diye okunamaz. Bunları Kur'an diye okumak sevap olmaz, günah olur. Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'i Allahü Teala'nın indirdiği gibi okumalıdır. Manasını bilmeden okumak da sevaptır. Manasını anlayarak okumak elbette daha çok sevap ve daha iyidir.
Ebu Suud Efendi. Ebu Suud Efendi'nin hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Ebu Suud Efendi henüz talebeyken bir gece rüyasında alemlerin efendisi sevgili Peygamberimizin olduğu bir mecliste görür kendisini. Efendimiz aleyhisselam büyük veli Mevlana Molla Cami Hazretleri ile konuşmaktadır. Efendimiz aleyhisselam Molla Cami'ye Şeyhülislam İbn Kemal Paşa Hazretlerini işaret ederek "Bunu tanıdın mı?" diye sorar. Mevlana Molla Cami Hazretleri Resulullah'a "Bilmiyorum ya Resulallah" der. Efendimiz aleyhisselam "O ümmetimin müftüsüdür" buyurduktan sonra henüz genç olan Ebu Suud Efendi'yi işaret eder. Molla Cami'ye tekrar sorarlar. "Bunu tanıyor musun?" diye. Molla Cami Hazretleri "Onu da bilmiyorum ya Resulallah" diye cevap verir. Efendimiz aleyhisselam bakışların en güzeliyle kalbini köze çevirdiği Ebu Suud Efendi'ye bakarak "Öyle zannediyorum ki bu genç dahi ümmetimin müftüsü olsa gerektir" buyururlar. Ebu Suud Efendi'nin henüz talebeyken gördüğü bu rüya yıllar sonra gerçekleşir. Şeyhülislamlık makamına getirilen Ebu Suud Efendi, din konusundaki tavizsiz tutumu, adil kararları, sultanlara yön gösteren basiretiyle herkesin saygı duyduğu, sultanların önünde ihtiramla oturduğu bir büyük olur. Öyle ki Kanuni Sultan Süleyman cenaze namazını onun kıldırmasını vasiyet eder ve Kanuni vefat edince namazını büyük veli kıldırır. Fakat ortada halledilmesi gereken bir büyük mesele vardır. Kanuni Sultan Süleyman Han vefat ettiğinde bir çekmecenin kendisiyle birlikte gömülmesini vasiyet etmiştir. Ebu Suud Efendi, dini bütün olan Kanuni Sultan Süleyman'ın bu vasiyetine şaşmakla birlikte çekmecenin görülmesi gerektiğini oradakilere emreder. Tam çekmece açılırken ellerinden kayıp düşer ve çekmecenin içindekiler yerlere saçılır. Ebu Suud Efendi, çekmeceden dökülen kağıtların kendi yazmış olduğu fetvaların tamamı olduğunu görünce ağlamaya başlar. Çünkü Kanuni, büyük güven ve saygı duyduğu Ebu Suud Efendi'nin fetvalarının İslamiyete ve Resulullah'ın yolu olduğu bildirilen ehli sünnet itikadından kıl kadar ayrılmadığından pek emindir. Ve sultan bu sebeple Ebu Suud Efendi'nin fetvalarının ahirette birer delil olarak kabrine konmasını vasiyet etmiştir.
Ebu Suud Efendi İslamiyetten zerre kadar ayrılmadan fetva verdiği halde yine bu ağır yükün şahidi olan belgeleri görünce Allah korkusundan ağlamaya başlar. Dilinden dökülen cümleler onun tevazuunun işaret ettiği yüksekliği kadar hesap gününün çetin olacağını haber verir cinstendir. Der ki büyük evliya, ey Sultan Süleyman, sen kendini kurtardın da biz ne yapacağız mahşer gününde? İkinci Selim döneminde de sekiz yıl Şeyhülislamlık yapar büyük evliya Ebu Suud Efendi. Toplam Şeyhülislamlık süresi ise tam otuz yıldır. Sınırlar genişledikçe, fethedildikçe nice şehirler, arttıkça tebaanın sayısı, yükü de ağırlaşır büyük Şeyhülislam'ın. Fakat o sabrı, ilmi, evliyalık nuru ve basiretiyle gecesini katarak gündüzüne her işe yetişir ve isabetli kararlarıyla yönlendirdiği sultanların muzaffer olmasına vesile olur. Ebu Suud Efendi buyurdu ki: Allahü Teala'ya şükür sadece dil ile olmaz. Şükrün manası Allahü Teala'nın verdiği nimetleri onun razı olduğu yerlerde kullanmaktır. Hıkt, başkasından nefret etmek, kalbinde ona karşı kin, düşmanlık beslemektir. Kendine nasihat verenlere böyle kin beslemek haramdır. Zulmedene karşı hıkt haram değildir. Hıkttan hasıl olan kötülükler on birdir. Haset, şematet, hicr, istisgar, aşağı görmek, yalan, gıybet, sırrı ifşa, alay etmek, eziyet vermek, hakkı ödememek ve mağfirete mani olmak. Hıkt eden kimse, iftira, yalan ve yalancı şahitlik ve gıybet ve sır ifşa etmek ve alay etmek ve haksız olarak incitmek ve hakkını yemek ve ziyareti kesmek günahlarına yakalanır. Üç şey bulunmayan kimsenin bütün günahlarının af ve mağfiret olunması umulur. Şirke, küfre yakalanmadan ölmek, sihir yapmamak ve din kardeşine hıkt etmemek. Hadisi şerifi sihir yapmanın İslamiyette yeri olmadığını göstermektedir. Sihir, büyü, efsun yapmak olup haramdır. Sihir yapana Farisi'de cadu denir. Sihir vasıtasıyla her dilediğini yapacağına inanırsa kâfir olur. Sihrin tesirine inanmayan da kâfir olur. Sihrin diğer ilaçlar gibi Allahü Teala dilerse tesir edebileceğine inanmalıdır. Her dilediğini Allahü Teala'nın yaratacağına inanmak küfr olmaz ise de büyük günahtır.
Hıktın sebeplerinden biri gadaptır. Gadab eden, kızan kimse intikam alamayınca gadabı hıkt halini alır. Gadap, kanın hareketinin artmasından, tansiyonun artmasından meydana gelir. Allah için gadaba gelmek iyidir. Dine olan gayretindendir.